Herkese selam. Dart'la yazdığımız o zarif ve temiz kodların arkasında yatan bazı sırlara dalmaya ne dersiniz? Bugün kodlarımızı bir üst seviyeye taşıyacak, nesnelerimize adeta süper güçler kazandıracak iki büyük sırrı birlikte ortaya çıkaracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi kod yazarken her gün yaptığımız bir şey var, değil mi? İki sayıyı toplamak. O kadar doğal ki üzerine bir saniye bile düşünmüyoruz. beş artı sekiz. Bitti. İşte bu kadar basit. Dilin bize sunduğu harika bir kolaylık. Ama işler ne zaman değişiyor biliyor musunuz? Kendi nesnelerimizi, kendi sınıflarımızı yarattığımızda. Düşünün, bir kesir sınıfınız var ya da bir vektör sınıfınız. Neden o basit artı işareti birdenbire işe yaramaz hale geliyor? Neden işler bir anda karmaşıklaşıyor? Genelde ne yapıyoruz? Şöyle bir yola başvuruyoruz. Kesir bir nokta ekle kesir iki. Yani bir metot çağırıyoruz. Yanlış mı? Hayır, tabii ki değil. Kod çalışıyor, ne yaptığını da anlıyoruz. Ama bir durup düşününce o artı işaretinin sezgisel, akıcı halinden eser yok, değil mi? Biraz hantal kalıyor sanki. Ve işte tam bu noktada Dart sahneye çıkıyor ve diyor ki, durun bir dakika. O hantal metot çağrımı yerine bakın bize ne veriyor? Kesir bir artı kesir iki. Tıpkı bir matematik denklemi gibi. Sanki sihirli bir dokunuş, değil mi? Peki bu sihrin arkasındaki sır ne? Hadi gelin şimdi o perdenin arkasına bakalım, Dart'ın bu şıklığı nasıl başardığını o ilk büyük sırrı ortaya çıkararak görelim. İşte bu sihrin adı operatör aşırı yüklemesi. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit bir mantığı var. Artı, eksi gibi sembollere, hey benim kesir sınıfım için senin anlamın bu olacak demenin bir yolu bu. Yani onlara yeni görevler yüklüyoruz. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Bunu yapmak inanılmaz kolay. Tek yapmanız gereken sınıfınızın içine operator anahtar kelimesini yazmak ve yanına da hangi sembolü istiyorsanız onu koymak. Bitti. Artık Dart sizin fraction nesneleriniz arasında artı işaretini görünce ne yapması gerektiğini biliyor. Ona adeta yeni bir şey öğrettiniz. Üstelik bu sadece toplama için de geçerli değil. Aritmatikten tutun, büyüktür, küçüktür gibi karşılaştırmalara, hatta eşitlik kontrollerine kadar Dart bize kocaman bir oyun alanı sunuyor. Kodumuzu çok daha sezgisel hale getirmek için müthiş bir güç bu. Tamam, ilk sırrı cebimize koyduk. Nesnelerimiz artık çok daha akıllı. Peki, ya size daha da ileri gidebileceğimizi söylesem? Düşünün bir, ya bir nesne, evet bir nesne, sanki bir fonksiyonmuş gibi davranabilseydi. Onu parantezlerle çağırabildiğinizi hayal edin.
İşte geldik Dart'ın ikinci büyük sırrına, call metodu. Bu metot sayesinde nesneler tam da dediğim gibi bir fonksiyon gibi davranabiliyor. Mantık yine inanılmaz basit. Bir sınıfın içine girip adına call dediğiniz bir metot yazdığınız an, işte o an o sınıftan ürettiğiniz her nesne artık çağrılabilir hale geliyor. Başka hiçbir şeye gerek yok, sadece bu özel isim yeterli. Peki nasıl kullanıyoruz? İki basit adım. Birincisi, her zamanki gibi nesnemizi oluşturuyoruz. İkincisi ve işte en güzel kısmı burası, nesnenin adını yazıp yanına parantezleri koyuyoruz. Tıpkı bir fonksiyonu çağırır gibi. Bu kadar. Ne kadar temiz ve zarif, değil mi? Şimdi sıkı durun çünkü en büyük sırra geliyoruz. Ekranda gördüğünüz şeye bir bakın. Standart, her gün yazdığımız basit bir fonksiyon. Ama bu hikayenin tamamı değil. Bu sadece bizim gördüğümüz. Peki Dart, kaputun altında gerçekten ne görüyor? Ve işte büyük sır. Dart'ta yazdığımız her bir fonksiyon aslında arkada gizli bir sınıf ve bu sınıfın içinde ne var dersiniz? Tabii ki bir call metodu. İşte bu o vay canına dedirten anlardan biri. Yani aslında fonksiyon dediğimiz şey başından beri özel bir nesneymiş. Yani aslında biz o basit fonksiyonu yazarken Dart bizim için bir kolaylık sağlıyor. O bu kolay yazımı alıp bizim yerimize arka planda tüm o sınıf yapısını kendisi kuruyor. Bu sadece bir kısa yol değil, bu dilin tasarımındaki o derin tutarlılığın, o zekanın bir kanıtı. Şimdi bu iki sırrı birleştirdiğimizde ne görüyoruz? Operatörler ve çağrılabilir sınıflar aslında birbirinden bağımsız, sadece havalı özellikler değil. Bunlar Dart'ın temelindeki birleştirici bir felsefenin parçaları. Şöyle bir bakalım, operatör aşırı yüklemesi ne yapıyor? Kendi nesnelerimizi alıp sanki dilin doğuştan bir parçasıymış gibi sezgisel hale getiriyor. Peki ya çağrılabilir sınıflar? Onlar da fonksiyonların bile aslında birer nesne olduğunu gösteriyor. İkisinin de ortak noktası ne? Her şeyi tutarlı, tek bir çatı altında toplamak. Nesneler. Ve bu bizi Dart'ın en temel felsefesine getiriyor. Dart'ta her şey bir nesnedir. Bu sadece havalı bir laf değil, bu dilin D N A'sı. Sayılar, metinler, fonksiyonlar, kendi sınıflarınız, hepsi aynı ailenin birer üyesi. Ve bu dile inanılmaz bir güç ve tutarlılık katıyor. Sonuç olarak bu olay sadece daha temiz kod yazmak değil. Bu, en başından beri tutarlılık üzerine inşa edilmiş bir dilin felsefesini anlamakla ilgili. O zaman size son bir soru. Bu felsefeyi bildiğinize göre bir sonraki projenizi tasarlarken neleri farklı yapardınız? Kodunuza yaklaşımınız nasıl değişirdi? Bence bu üzerine düşünmeye gerçekten değer.